Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Bugün GTA'ya yeni gelen güncellemeye bakacağız. Yeni arabalar, Muş'ta falan bir şeyler geldi. Bilmiyorum tam olarak fazla ama bir bakalım. Bir para harcayalım. Hazır zenginiz. Paranın dibine vuralım. Bu arada az önce Osman Bey, what the fuck? Ses yakalama bilgisi. Ses kartı ses yakalayamıyor. Ne diyorduk? En son ses kartı abi çökmüş. Onun şu an ses kartı, aslında ses kartıyla ilgili bir problem yoktu. Bandicam kafayı yemişti. Neyse. Şu anda olayı çözdüm. Ayrıca oyunda sesi çözmeye çalışırken Samans arkadaşımı, Somones arkadaşımı gördüm. Onunla takılabilirim. Şimdi what the yo motherfucker. Yo. Adam yürümeyi önce öğrenmeli, evet. Şimdi ben arkadaşlarıma bakayım. Arkadaşım bir kere burada mı? Bakayım. Evet, Somones orada. Haritada nerede? Şu mu? Değil. What? Steam'den mesaj mı geldi? Ben mi kör oldum? Bir dakika. Oyundaki en pahalı arabaya. Oha, burada helikopter mi var? Ben şu an kalp krizi falan mı geçiriyorum? Burada helikopter görüyorum. Oh my god. Yalnız bu başkasının helikopteri. Büyük ihtimal patlayacak abi. Yani başkasının yani şey olacak. Havada böyle duracak ama. Get za XD XD za aldım helikopterini canım. Bye. Şimdi benim arkadaşım nerede? Ben arkadaşımı gidip alacağım za. Arkadaşım. Kankam. Dostum. Neredesin? Bu mu? Bu değilsin sen. Hah, hala aynı.
Toplanın la, gelelim şuradan hadi.
Kim konuşuyor la? Kim konuşuyor la ya? Helikopterimi alan troll arkadaş kim yazdı? <laughs> Hı, sen <laughs> senin arkadaşın mıydı da? Gelem. Bir dakika. Selam. Selam.
Şey yapma, benimki de kasıyor ya.
Selam.
Çok. Furkan ne yapıyorsun be?
Oğlum <laughs> ve haberim yok ya, şeyde aynı şeye girdim. Adamın biri bana vurmaya çalışıyor. Geri zekalı. Kardeş geri zekalı mısın? Kardeş sen man. Kardeş.
Şey, Fuat Köseoğlu serverdaymış.
Ben galiba onun helikopterini çaldım, <laughs> haberim yok. Grimnox'la aynı serverdayız.
O ne?
Yayıncı şu an Twitch'te canlı.
Twitch aç istiyorsan.
Türk mü?
Evet, en çok izlenenler listesinde şu an.
Ne getirmiş?
Aa bakayım.
Bak abi.
Hayır
Ben de şansıma bak. Tam videoya gireceğim.
işte.
Videoya girecektim. Böyle arabam falan patladı, bir şeyler oldu.
Tamam istemiyorum.
Bir baktım birinin helikopterini çalmışım. Adam şey yazdı. Helikopterimi çalan troll kim falan yazdı. <laughs> Ondan sonra seni gördüm bir de üstüne. Bayağı garip garip bir şeyler oluyor. Ya ben 50 FPS falan alıyordum. Şu anda 30-40 alıyorum. Birileri hile mi yapıyor sence? Somones Bey.
Sizde de kasıyor mu şu an peki oyun?
Bende de kasıyor ya.
Ya normale göre daha az FPS alıyorum ben şu an. Yani
Sunucu değiştirsek?
Aynen sunucu değiştirelim ya.
Alabilir misiniz?
şu kadını ezesim geldi. Ha ışınlandı. Oha. Illuminati. Kaç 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 kaç.
Abi arkadaşın seninle yaşıt mı?
Kim?
Evet.
Hayır.
O zaman ona da abi diyeceğim.
Hayır, o benden büyük.
Ha, bir yaş, iki bir yaş büyüğümdür.
2. <laughs> Ya.
Ama daha fazla abonesi var. <laughs>
O ya oğlum. Daha az izlenmesi var ama.
Adamlar izlemeden abone oluyor.
Kardeş öyle değil. O abin o kadar çok şeye imza atmış ki. Adamın 100 binlik izlenmeleri var.
Bas bas egoyu bas.
Öyle abi. Evet. <laughs> Benim en çok izlenen videom 100 bin böyle. <laughs> Seninki nigga. Big dick. Abi telefonumdan interneti açtım, millet bağırmaya kaçmaya falan başladı. Siz kaçıncı yüzyıldansınız? Ölür müsünüz?
Furkan abi sende de hile var mı?
Şu anda yo.
Abi bak ben Muratcan'la bu Furkan abi çok karıştırıyorum ya. Hatta senin ilk videonu izlediğimde yani biraz şaşırdım. Hani sesi böyleydi, Skype'da nasıl garip geliyor falan diye.
Muratcan kim?
İşte abimin yine oynadığı biri.
Ha. Okey.
Aldatıyor seni.
<laughs> Za. Şimdi ben ya bir vurmasanız.
Aa burası kasmıyor. Kasmıyor gelin. Gelin kasmıyor Allah aşkına gelin.
Ya bana vurmayın ya polisler. Siz gerizekalı mısınız? Oha, bir polis aracından 3 kişi. Ha yok, 2 kişilermiş. Oğlum bir an 3 kişi çıktı.
3 kişi çıkamaz mı?
Yo, normalde çıkmıyor.
Belki kafeye gidiyorlar.
Yalnız araçlar çok uçuyor serverda.
Belki. İşte hile var. Siz benim server'a gelin.
Bildiğin oha, araçlarda bir süspansiyon boşluğu var. Server GG.
Kasıyor diye korkuyordum be.
Bak herkes bir şey söyleyeyim mi?
Ne güzel burada hiç kasmıyor.
Herkes yazdı. Herkes FPS düşüyor. Lag GG server falan yazıyor chatte.
Tamam işte onun için bana katılın. İlla ben mi davet atayım?
Tabii ki. Yalnız Osman'ı bekliyorum ben. Oğlum arabalar havadan zıplıyor ya.
Benimle
Hayvan gibi şey. Polis aracı
Osiris'im var hala Zentorno kullanmayı daha çok seviyorum niyeyse.
Zentorno daha hızlı kalkış yapıyor. O yüzden olabilir mi?
Bilmiyorum. Ama Osiris daha hızlı.
Sormadım ki ya diyorsun.
Şey, Zentorno Lamborghini değil mi gerçekte?
Vallahi hiç onları bilmiyorum. Ben araba tutkum hiç yok. Sıfır. Araba sıfır yani.
Efeciğim.
Zero.
Abi sen yokken hakkında dedikodu yaptık.
Aa.
Aynen. Ne kadar az abonesi olan bir YouTuber dedim.
Ne kadar az abonesi olan bir
Ne kadar şey gibi. <laughs> Ay ne kadar az abonesi olan bir kanal.
Abi tiksindim ya.
İnanmıyorum. Ay ne kadar
Furkan abi şu an çektiğin bir şey var mı? Oyun serisi.
yakışıklı bir erkek. Ne çekiyor? Ben ha Portal'ın yeni şeyi var. Fan made oyunu var. Onu çekiyorum. Bir de Life is Strange Episode 3'e başlayacağım. Bir de Furkan diye ayrıyetten bir YouTuber var. Onunla Skyblock çekiyorum. Ayrıyetten bir tane de story şey buldum. Oğlum araçlar uçmaya falan başladı.
İşte bana katıl, ben o kadar size istek yolladım. Osman da girdi çıktı, ne oluyorsa artık.
Hay anasını time out verdi.
Kürt ya.
Kim Kürt ya?
Ay.
Daha yollayayım mı?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Oğlum server G G G G G. Aa, Fuat Köseoğlu açık olmuş harbiden.
İstek yolluyor.
<laughs> Ben niye böyle şaşırdım? Ya abi ben serverlara giremiyorum şu an. Sizde böyle yanında V işareti çıkıyor. Online işareti çıkmıyor. Sadece invite edebiliyorum. Joinleyemiyorum. Warning. Your session is so good. Why you quit?
Abi hadi gel yarış bisikletleriyle yarış yapalım.
Oh my god. Tamam. Hadi bakalım. Yalnız hayvan gibi zengin arabalar almak istiyorum. O zaman ben evrendeki en pahalı arabayı satın alabilir miyim şu an?
Evren mi? <laughs> Ne yaptın yen sen ya?
Evrendeki en pahalı arabadan şu an dünyada 7 tane mi 9 tane mi ne var?
Hayır, ben o GTA evreninden var lütfen.
Ha.
Bana niye öyle diyorsunuz?
Yalnız bunu turuncu koymuşlar. Ben de turuncuyu severim. O zaman ben bunu bir yalar alırım. Aldım bile.
Ne aldın? Ne aldın?
Aldım bile. Neyi aldım?
Ne aldın?
T20.
T20 ne be? Telefon o.
Yeni araba.
Kardeş o kadar fakirsin ki. <laughs> T20'yi bilmiyorsun.
<laughs>
Lütfen 2 milyon 200 bin dolarlık araba. Aa. Ayık ol lütfen biraz.
Aa, herhalde.
Kardeş biraz ayık olur musun?
Efeciğim.
Hı.
Bu arada oyundaki en pahalı arabalar...
Şeye kadar gideceğim.
Ne vuruyorsun?
Oyundaki en pahalı arabalardan yaptığım bir garajım var. O yüzden biraz sus yani.
Tamam da hani doğru düzgün araba? Abi bak.
Hayır şu an yaptım bak. Bir saniye içerisinde aldım. Oyundaki en pahalı gemi... Ha değişmiş. Artık bu diyorsun. Ha o zaman...
Ben o yeni gemiyi abime aldırdım, parası kalmadı.
Çok iğrenç o gemi.
<laughs>
Kardeş keşke almadan önce söyleseydin iğrenç olduğunu. Keşke yani aldım. Acımadım böyle. Buya tıkladım bu.
Çok yavaş. Şeyi alsaydın keşke. En hızlı olanı alsaydın.
En hızlı olan dedin. Beni evimden alır mısınız? Bu arada...
Ben alırım. Gel.
Ay al.
Senin bizim evle aynı değil değil mi evin? 500 binlik evim seninki.
Kardeş bak bir şey söyleyeceğim. Oyundaki en pahalı ev benimdi. Şey yaptılar. Gelen güncellemeyle değişti.
Yenisini yap. Ahaha.
Ama istesem onu da alırım. Sadece şeyi istemiyorum. Garajdaki arabalar oraya aktarılacak ya. Onu istemiyorum.
Yo aktarılmayacak.
Ya yeni ev aldığın zaman eski evindeki garajındakiler gidiyor ya. Yeni evine.
Yo.
Aktarılıyor.
Benimki aktarılmadı.
Aktarılıyor. Kardeş sen fakirsin çünkü hani demişler bu arabayı aktaracağım parayla git yeni araba al demişler ya. <laughs> Niye senin şey yapmaya çalışıyorum anlamadım. Bu arada Osman Bey, oha ya Osman nerede?
Niye?
Ben Osman'ımı istiyorum. Osman'ımı verin bana.
Oha Osman. Ne kadar verdin almak için Osman'ı?
Ay bilemedim ki. Sormadım ki.
Gel, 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 gel. Bak bu arabayı diyorum işte al diye bak.
Ne kadar Osman Bilal.
Bakayım.
O hangi araba? O en son gelen mi?
Hayır. Bu Osiris. Ha bu mu yeni gelen?
Osiris.
Nasıl bir şey? Tatlı. Ay çok tatlı görünüyor. Ay ne kadar tatlı bir şey.
Dur, dur Osiris'i versene.
Oğlum şeker gibi. Kapını kırar mıyım? Kırabilir miyim? Teşekkür ederim.
Hayır. <laughs> Kıza aa kırıldı.
XD kaç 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 kaç.
Dur dur. Aa ateş ediyor sana.
XD XD.
Bana satayım roket attı. Oo!
O gelmez bana.
Ya Furkan ya seni kurtaracağım diye ben öldüm.
Sen merak etme. Za XD. Abi niye sen beni korumaya çalıştın ki?
Niye korumayayım?
Bir de o ölmü.
Ölme.
<laughs> O adam niye bana vuruyor? Ayıp değil mi? O önüme duvar spamlandı ya.
Çünkü
Ayıp.
Gitmek zorundayım.
Ne?
önüne duvar mı spamlandı?
Bildiğin duvar bir anda evrenden
Yalan.
gökten şey oldu. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Size hiç oldu mu bu? Oyun siliniyor.
Lan.
Osman.
Siliniyor mu?
Acaba benim motorun adı ne?
Bildiğin önümdeki yanımdaki apartmanlar yok oluyor böyle. Sonra tekrar tekstürleri geliyor.
Yalancısın. Yalancı.
Vallahi oluyor.
Yalan.
Oğlum videoda gösteririm bak. Harbiden bildiğin evren. Ama nasıl bir yok olma?
Video mu çekiyorsun?
Abi ben yarım saattir garajımı yani ben bu garajı nereden almışım? Köye falan mı gideceğim ben? 2 saattir bulamıyorum.
<laughs> Aha. Osman'ın klasik araba garajı köyde.
Heh buldum. Harbi mi? Osman sen de çok fakirmişsin be yavrum.
İşte za.
Olabilir yani.
Hah. Uf, yeni araçlarım ya, yeni araçlarım gelmiş.
Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim.
Bak üçü de turuncu, üçü de mükemmel.
Kesin öleceğim. Sen turuncuyu aşırı mı seviyorsun?
Aşırı değil yani. Yani severim. Ben
Ama en sevdiğin renk turuncu galiba.
nereden
Otobüse çarpıp öldüm. Ya çünkü kıyafetinde pantolonun turuncu. Genelde çoğu araban turuncu.
yani
Hayret, Osiris'in turuncu değil.
Osiris'in de turuncu var. Siyah turuncu.
Sırf turuncu daha güzel oluyor. Altın rengi daha güzel oluyor.
Bilemedim, sormadım. Ay garajdan çıkıyordum az daha, tamam sıkıntı yok.
Ay çok problemli bir durum. Bir daha giremiyor garaja.
<laughs> Gara giremem. <laughs> Aa, onunla mı uğraşacağım? Evrendeki en pahalı araç.
Aha abi.
Hayır.
Osman.
Ha.
Ben Batcave'e girdim ben.
Ne?
Batcave'imize girdim, hatırlamıyor musun?
Oo iyi.
Öldüm Batcave.
Batcave'iniz nerede la?
Sana ne?
Aa, ayıp. Hiç bana söyleme zaten.
Aa.
Osman Bey bana söyleyecek misiniz?
Ama videoda herkes görür. Gel gel. Beni alırsan götürürüm, gel.
Silerim, silerim o videoda.
Ya tamam hadi gel. Beni alırsan götürürüm hadi.
Montajlarım. Ya dur, arabayı şey yapacağım. Şey yapacağım.
Ya bir aldığım arabaya bak ya.
Ya gel sen gene de gel. Ben arabaya ne diyorlar ona?
Tofaş aldım bildiğin.
Sizin dilinizde modifiye edeceğim.
Modifiye. Sen Türkçe bilmiyor musun kardeşim?
Kardeşim.
Sizin dilinizde.
Unuttum. İnsanlık dilinde hani. Abi unuttum olamaz mı? Abi her şey sonradan yükleniyor, inanmıyorum.
Evet.
Arabaların plate'ini Avorter yaptım. Zızızızı.
Telefondan mı yaptın?
Ha. Allah'ım.
İstediğin kadar yazabiliyor musun?
Ay bir dakika. Ha hayır, o kadar çok fazla yazamıyorsun da.
Kaç?
Ay. Ay. Aa! Oğlum bir araba oldu bu var ya.
<laughs>
Anlam veremiyorum yani.
Fotoğrafını çekip atsana.
Atacağım. Atmazsam yani atacağım. Da
Oha, profil resminin şeyini şimdi anladım. İlk A'ya benziyor, sonra da V'ye benziyor.
Oha.
<laughs>
Yeni anladıysan. Oğlum bu araba her renk çok güzel oluyor ya. Aa! Bak sanki böyle daha güzel ama şu öndeki parlak çok mu parlak? Böyle daha mı seksi? Böyle mi daha seksi yoksa? Sanki böyle daha seksi. Sanki yani. Pearlescent'de kırmızı vurursak. Oy! Abi ben bunu var ya ölsem böyle bir yere çarparsam ağlar falanım ya. Bir dakika. Abi bir araba daha güzel olabilir mi? Bir araba daha seksi görünebilir miydi?
Hangisi senin skinin? Çıplak olan mı yoksa şey fin olan mı?
Fino. Bir dakika. Sularda nasıl?
Webcam.
Sular çok ciddi bakıyor yani. Sport dediği de sport mu yani cidden? Sportif mi diyorsun sen bunu? Yok be oğlum, bunun neresi spor? Bok gibi.
Oha tipe bak. Oha tipe.
Bulletproof. Custom tires değil abi. Yani bence hoş. Şunu abi. Abi. Abi bu araca manyak şeyler yaptığım doğrudur. Adam ritimli kafa sallıyor. <laughs> Yüklenmedi. Heh. Geldi. Şimdi şu aracı bir düzeltelim. Şu aracı bir tekrar gösterelim size. Şuna bir bakın abi. Bence çok manyak oldu. Bir böyle bir siyahlık var. Aslında aracı kırmızı yapıp üstüne siyahlık vursaydım daha güzel olabilirdi. Hatta deneyelim. Üstüne black vurursak, yani şöyle pearlescent ayarından üstüne siyah vurursak nasıl oluyor? Bir dakika şöyle bakalım. Bir değişiklik göremiyorum şu an. Hatta bakalım. Kırmızının üstüne siyah vurdum. Çok bir şey kalmadı yani. Ama tam tersi. Kırmızı, yani siyah metale kırmızıyı vurunca, oha ne yaptım adamı. Siyah metale kırmızıyı vurunca çok güzel görünüyordu az önce. Şu anda da böyle göründü. Yani güzel şu an. Şu an güzel. Şimdi şurada bir terörist bir mal var. Adam bağırarak geliyor. Sakin. Bu NPC mi? Neyse. Biraz first person'dan size aracı göstereyim. Şöyle manyak bir şey. Araç. Geberiyor. Acayip hızlı. Deli gibi hızlı. Haritanın yüklenmesine engel oluyor. O derece hızlı. Fren yaptım falan anca oha bakar mısın? Harita yüklenmiyor. Önümde bir terörist falan daha var. What the fuck is going on here? Bilmiyorum, hayvan gibi etrafıma terörist salınmış durumda. Ben şimdi şeye geri gideyim. What the fuck? Korkuyorum. Oh, suya girdim geri düştü çıktım. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan sağa dönsem ölür müyüm? Hadi deneyelim. Oh, zıplattı beni. Sıkıntı yok. Tamam. Dur. Oha düşmeyeyim. Hayır, suya düşmek istemiyorum. Ters düşersem düzelemem çünkü. Hop. Tamam. Şimdi ben garajıma gideyim.
Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında. Sakin ol. Şimdi buradan. Hop. Bas gaza. Uf, araç takla attı. Garajıma gitmem lazım sağ salim bir biçimde. İnşallah ölmem. Uf, birini çok pis ezdim. Okey, garajımdayım. Şimdi diğer araca geçelim. Şimdi bu aracı böyle yaptığımıza göre aslında turuncuyken de güzeldi. Ben bunu ilk siyah kırmızı yaptım. Böyle bir güzel görünür falan dedim. Sonra fikir değiştirdim falan. Ne bileyim. Garip oldu. Şuna bir bakalım. Bu çok hoşuma gidiyor. Yani görünüşü diyeyim. Daha şu an oynamadım ama görünüşü çok tatlı değil mi?